Songül, bunu yapmak istediğinden emin misin?
Eminim Sadi, tekrar tekrar sorma. Hem sen yapmak istemiyorsan.
Ben çok istiyorum. Ama zamana ihtiyacım var diyorsan.
Hayır hayır, yok zamana ihtiyacım. Zaten yeterince bekledim.
Emin misin?
Eminim. Nesine?
Lüks restoranında akşam yemeğine.
Niye? Geçen sefer yırtmıştım buna, kırma bileğini. İyi, yırtmıştın. Güzel, tamam, olur.
3, 2, 1.
2, 1.
Lan.
Dur.
Ha?
Bırak, bırak, bırak gözün kireç gibi oldu, bırak.
28.
Ne sayıyorsun be?
Saniye tutuyor.
Özgüveni tavan yaptı maşallah. Dur. Dur, iddiayı arttıralım. Arttıralım iddiayı. Bir hafta televizyonun kumandası bende, ben kazanırsam.
Tamam.
Tamam. Aa, ya sen mi geldin? Aha. Ya. Ya Sadi Bey.
Lan bunun adına nitelikli dolandırıcılık derler.
Hiçbir şey diyemezsin. Kazandım. Hakkımda bileğimle kazandım. Yani ağlamayacaksın. Bana yemeğimi vereceksin. Ben de susacağım. Bu kadar. Sus. Kazandım. Kaybettim. Bitti.
Yemek köpeğin olsun istediğin yerde, istediğin zaman. Ama hile yaptığın için lüks restoran yok. Yarın değil, yarın mı? Yok, yarın değil, öbürsü gün okulda düğün var. Düğün yemeği yeriz.
Değil mi? Ucuza kaçıyorsun ilk defa.
Lan ne alakası var? Ben seni istediğin yere istediğin zaman götürürüm. Ay ışığında, mum eşliğinde, dalgaların coştuğu, sadece ikimizin sesi, ikimizin nefesi. O zaman görürsün kim ucuza kaçıyor.
Yani söylediğimi yanlış anlama. Öyle şeylere gerek yok. Yemek olsun ya. Ekmek arası yeriz.
İki gönül bir olunca samanlık seyran diyorsun. Eyvallah.
Hem bu, ne düğünü be bu? Lisenin bilmem kaçında. Niye evleniyor bu çocuklar?
Evlilik değil lan. Sünnet düğünü.
Sünnet mi düğünü?
Mahallenin çocukları sünnet olacak. İşte bizim okulda olsunlar. Ben de bir el attım.
Sadi sen bu çocukların alayına kirvelik yapmadın inşallah öğretmen maaşınla.
Yok. Öyle değil. Yani yaptım. Tam olarak kendi adım. Karıştırma sen orayı.
Hı.
Gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz?
Gideriz. Güzel olur. Zaten benim şubeden bir kızın düğünü var. Bizim kızlar ona böyle bir koreografiyle bir danslar manslar bir şeyler hazırlayacaklar. Böyle tango mango serbest bir şey işte. Serbest dans, modern dans, tango falan bir iki kıvırtık bir şey öğreniriz. Beraber gideriz alırız dersi.
Tango.
Evet, tango.
Sünnet düğününde.
Evet.
La 200 tane bebeğin keseceğiz. Ne tangosu? Ya siz... <laughs> Ben sizi gerçekten anlamıyorum.
Neyi anlamıyorsun?
Ya ben o sosyetik düğünleri bir... Ben çok gittim öyle düğünlere. Çok gittim Ankara'da, orada, her yerde gittik yani. Dünyanın her yerinde gittim. Türkiye'deki düğünler şöyle baba. Sosyetik düğünler başlıyor. İki kadehten sonra, bak iki kadehten sonra Ankara'nın bağlarına bağlıyorsun. Bağlamıyor musun? Özünden niye kaçıyorsun sen? Ne tangosu, ne salsası. Biz biziz. Özümüz bu.
Biliyorum. İki... Aman be, oynayacağız alt tarafı şöyle iki kıvır. Karışma ya. Karışma.
Ben bir şey demiyorum sana.
Değil mi?
Belgesel izleyeceğim.
Otur canım yerine. Kumanda bugün bende. Bir hafta boyunca bende, sen hiçbir şey izlemiyorsun. Kolay gelsin. Ne yapıyorsan yap.
Allah sana akıl fikir versin ya. Allah benim belamı versin.
Hadi hadi.
Allah yaverin de belasını versin. Allah senin ne muradın varsa versin. Allah hepimize dirayet ihsan eylesin.
Bay bay canım.
Allah gerçekten, Allah'ım bana, Allah'ım bana yardım.
Hey. Niye çalışmıyor la bu? Sadi! Sadeciğim bir bakar mısın canım?
Ne oldu?
Bu bir çekmiyor. Uyduda bir problem olabilir mi?
İlahi adalet. Allah büyük, garibanı ezersen böyle olur işte. Hadi Allah rahatlık versin.
Beddua mı ettin? Ne yaptın be? Aman be.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.